Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden hiç görmediğiniz bazı görüntüleri sizler için derledim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çift Bodrum'da tatil yapıyordu. Ancak bu önceki geçtiğimiz gün İstanbul'a geri döndüler. Artık yavaş yavaş yeni sezon çalışmalarına başlayacaklar. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.